Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Bedwars oynayacağız. Craft Race'deyiz. Yanımda koplatıcı var. Arkadaşlar ee, map açılsın, biz gelelim en iyisi. Aynen, map açılsın. Evet arkadaşlar, map açıldı. Geldim. Başlattım diyeyim. Map açıldı, ben de geldim, evet. Şimdi çok hızlı bir başlangıç lazım. Direkt bedlerini uçmalıyız. Direkt bede uç yazdım. Zaten o anladı ne yapacağını. Bu arkadaşın taktiği var. Uç uç. Lan şu şu. Direkt yan beyde şunu yapacaksın lan. Gelme. Gelme. Yes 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 attım. Öbürü geliyor yazayım. Adam ona göre bir hazırlık yapsın. Ben de o sırada şuraya bir gireyim. Hayır. Hayır. Abi sen nasıl güzel oynuyorsun? Koplatıcı. Aa tamam tamam. Pardon pardon. Güzel oynuyorsun koplatıcı. As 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 as. Go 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 go. Boş yapma. Bak boş yaptı. Abi bak benle gel işte. Bak boş yaptı. Benle gelsene sen direkt. No problem ya. Oğlum orada ben varım. Adamlar sana bir şey yapamazlar. Ben varım orada. Ben ben. Evet, adam üreticine girilmiş olduğunu fark etti ve geldi. Direkt adamların base'e koştu. Ve yes yes yes. Yes abi. Kaç kere öldüğümü bilmiyorum ama bir öldürmem var. Ve onu keseceğim. Çiğ, çiğ köfte ayranı kesiyorum. Hazır mısınız? <laughs> Kesmeme bile gerek kalmadı. Adam kendisi öldü. Bra. Okay. Bu adam ne güzel Brezilya yapıyordu, tamam mı? Adama dokunmamıştım bile. Adam kendi mallığını öldü ya. <laughs> Abi bu ne, funny moment. Adamlar kendi kendiliğini ölüyorlar ya, çok saçma. Yani bir insan nasıl kendi kendiliğini ölebilir ki? <laughs> Ya yemedi bra. Direkt zümrütleri toplayacağım ben.
Elmaslara git, sana zümrütlerin yarısını atacağım. Abi hemen adamların rızkına girelim. Çabuk ol. Çabuk ol, adamların rızkına girmemiz lazım. Hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Biraz hızlı canım. Adamların rızkına girmekle meşgulüz, hatırlatırım. Ha, vazgeçtim abi. Şu mor. Okey okey tamam tamam tamam. Tamam tamam hiç oralara giresim yok. He. Şimdi izleyiciler tamam. He. Tamam tamam inandık inandık değil mi? He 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 he. İzleyiciler ya he he. Abi hemen bede gitmem lazım yoksa bunlar beni çiğ çiğ yiyecekler. Evet evet çiğ köftem organik. Evet evet abi şu anda çiğ köftem organiği görüyorsunuz. Evet abi bu çocuğun çiğ köftesi oh, organik. Öleceğim. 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 Zümrütleri attım. Şerefsizlik. Zümrütler yok. Adam şu anda bana sövüyordur muhtemelen. Şu anda sövüyor olabilir adam. Zümrütleri attım diye değil mi? Adam böyle geliyor. Lan sen nasıl zümrütleri atarsın falan diye böyle sövüyor değil mi? Ha, bir görünmezlik gördüm sanki. Görünmezliği nasıl gördüm? Onu bile bilmiyorum. Çok mantıksız. Ama şu çiğ köfte morganiye bir alabilir miyim? Çiğ köfte. Çiğ köfte organik. Çiğ köfte organiğin köfte, çiğ köftesi gibidir. Ya, bok gibi demeyeyim de kötüdür ya. Çiğ köftesi ne kadar da lezzetli olursa olsun ben o videodan sonra onu bir daha asla izlemem. Evet abi adamların bedinde bir tane bekçi var. Bu bekçi de A F K. Adamların bedinde bed yok. Adamlar oyunda yok. Ne oluyor lan? Bir de gittikçe garipleşiyor abi. Gördünüz mü? T N T'yi koydum, adam oyundan düştü. Çok saçma. Ama şimdi bir daha da gelemeyecek bildiğim bir şey varsa. Bu arada ben neden satın almadan onu almışım? Ben bunu galiba var biraz. Yeah boy, ben de koruma basayım değil mi? And I'm going to fireball jump. Yeah. Is perfect. Tamam. Abi neden İngilizler öyle bağırıp durur bilmiyorum. Halbuki benim de İngiliz arkadaşım var, evet. Bunu açıklamanın vakti gelmişti. Benim de İngiliz arkadaşım var. Tüh be. Double fireball jump denedim.
Bitti. Başka elmasım yok. Hmm. T N T ve Fireball aynen ikisi karışık. Onu hiç denemedim. Şimdi T N T uçururken Fireball'ı da çekiyorsun. Acaba ne olur bilmiyorum. Denesem mi? Ölür müyüm? Ölmem ya. Kendime inanıyorum. Kendine inanıyorsan korkmaya hiç gerek yok. Yerini bul dostlarınla macera yaklaşır her an. Çocukluğumun şarkısıdır kendisi. Evet abi sanırım me- maç bitecek. Arkadaşlar maç bitmezse bilin ki ben kazandım. Yani bizim takımdan başka takım kazanamaz bu maçları çünkü. Yani abi dünyanın en iyi takım oyuncusuyuz ya. Kazanamazlar. Bir de turuncunun demin dibinden geçtim. Turuncu beni hala görmedi. Yes! <laughs> Çok güzel. Çok güzel oldu. Şu anda var ya bana bana ee, aynen aynen aynen. <sighs> Sevilmiyoruz arkadaşlar Craft Rise'da. Arkadaşlar Craft Rise'da sevilmiyoruz. Sadece bir yatak kırdık diye şu anda Craft Rise'da sevilmiyoruz. Yemin edebilirim. Abi bir yatak kırdım ya. Craft Rise beni şu anda sevmiyor. Dur. Griye gel yazdım. Çünkü griye gidiyorum. Oo, okay. Are you killing me? Ha? Come to me. No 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 no! Fireball! Fireball! Ne koyayım? Ne koyayım orada? Abi adam da altıma fireball attı. Ben de altıma fireball attım. Ne oluyor lan oldu? Bra. Neyse. <laughs> Belki yer. Belki yer. Bilemedim. Belki. Okey. Adamlar ortaya gidiyorlar. No problem. Yok yemedi. Yeseydi düşerdi çünkü. Ve bu sayede ondan önce girebildim üretici. Evet. Okay. I'm going to do go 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 go. This is go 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 very this is very fast bro. Very fast please. Evet abi maçı biz kazandık. Şu anda biz kazandık. Ne sallıyor lan bu çocuk diyecek herkes şimdi. Sallaması kardeşim. Aç kapıyı Aras var. Bir de bunun fireball da vardı. Hadi koş. Şaka mısın? Birini <laughs> easy. Evet arkadaşlar bye bye. Bye bye.